Pro yirmi bir yirmi sekiz benzeri bir tezgah arkadaşlar. Benzeri diyorum çünkü kontrol ünitesi M E C üç, yine otuz ikiye otuz iki vidalı miller, bir buçuk K V komple servo, dolu gövde, ekstra hassas, otuz iki çarpı otuz iki döner somunlu, karşı ağırlıklı, asansörlü Z ekseni. Bu tezgah komple yirmi beş milim C P C marka Tayvan malı kızaklarla üretilmiş olup bir buçuk K V servo ve dolu gövdeden tüm parçaları dolu malzemeden işlenerek, doludan boşaltarak elde edilmiş Z ekseni. Köprü yine dolu malzemeler eklenerek işleme merkezlerinde tek seferde işlenerek kuvvetlendirilmiş durumda. Güçlü ve hassas tezgah isteyenlerin M E C üç kontrol ünitesi dahil. M E C üç kontrol ünitesinde servolar ve sürücülerin bulunduğu alanla beraber Pro yirmi bir yirmi sekiz M E C üç adında teknik bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar şu an bu tezgahta vakum
Vakumumuz opsiyoneldir. Şu an üzerinde bulunmuyor ama istenildiği takdirde vakum eklenebiliyor.
takım değiştirme eklenebiliyor.
Otomatik takım değiştirme eklenebiliyor.
on sekiz bin devir otomatik takım değiştirmeli R elli hale ya da yedi buçuk K V üzerinde bulunduğu gibi yarı manuel hale ya da yirmi dört bin devir seramik bilyalı hale gelebiliyor. Şu an üzerinde yedi buçuk K V manuel takım değiştirmeli tezgah var. Spindle var. bir buçuk K V üç eksen servo oluşuyla aşırı hızlı, aşırı kuvvetli, aşırı hassas bir makine. Bu tezgahla ilgili firmamıza gelerek bir parça M D F'nizi çok hızlı ve hassas kesim yaptırarak aslında neden bahsettiğimizi anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu teknik anlamda anlattığımız videoda reklam olmaktan çıkar. Tezgah kendisi konuşur, çok daha da hoş olur. İyi çalışmalar diliyorum. Eksik bir şey anlatmışsak Probotsan C N C satış temsilcilerinden Pro yirmi bir yirmi sekiz M E C üç sistem tezgahımızla ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz.